Leha rabbuha bi kabulin hasen ayeti kerimenin sırrına mazhar eyle. Amin. Amin amin ya mu'in bi hürmeti sure-i Taha ve Yasin. İstecib duana bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım.
Bol bereketli kazançlar diliyoruz.
Başkanım alıyoruz.
Bugün fiyatlar nedir?
Evet, değerli Çerkeşler, hemşehrilerim, arkadaşlar. Ben küçüğüm. Yani 7-8 yaşlarındaydım. Komşumuz Gökmen abi vardı. Gökmen abinin evi zıvanacak. Eski evler biliyorsunuz, ahşap evler. O zaman baktım bizim Kerim Baba evi zıvıyor. Yeni gelmişler Ağrı'dan. Tam o zaman tanıştık. Bu zamana kadar ailesiyle beraber muhabbetimiz ve arkadaşlığımız, dostluğumuz devam ediyor. Kendisi daha sonra birçok arkadaşını, değerli dostunu Çerkeş'e getirdi. Ve bugün ilçemizin gelişmesinde, büyümesinde hepsinin emeği var. Allah razı olsun. Kendisi çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Kendisi vefat etti ama onun çocukları, anıları ve dostu, iyi niyeti yetiştirdiği ahlaklı gençlerle ilçemize esnaf olarak katkıda bulunan Erdoğan kardeşimizi ve Adem kardeşimizi ve tüm arkadaşlarını huzurunuzda kutlamak istiyorum. İlçemizin gelişmesini, büyümesine katkıda bulunuyorlar. İşçi yoğun emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Polkar Giyim Sanayi'nin inşallah ilçemize ve kendilerine de hayırlı olmasını temenni ederek hayırlı olsun diyorum.
Evet, Çerkeş'te yaşayan, üreten, faydalı olan herkesin, Çerkeşli olmanın, Çerkeş kültürü, Çerkeş değerleri adı altında yaşattıkları güzel faaliyetleri birlikte yaşamanın heyecanı içerisindeyiz. Kol kardeşlerin, Polat kardeşlerin Polkar adı altında ürettikleri bu güzel mağazanın, bu güzel hizmeti, rızkın onda dokuzuna talipli olma anlamında tebrik ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Daha güzel Çerkeş'e katkıda bulunacaklarına olan inancımla hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
İşte Çerkeş kültürü. Efendim? Eyvallah. Yapalım başkanım. Evet. Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.